Evet, matematik 5. sorumuzda mutlak değer içinde a 1 veya 1'den büyük, 10'dan küçük bir gerçek sayı ve n bir tam sayı olmak üzere a çarpı 10 üzeri n gösterim bilimsel gösterimdir. Önce bilgi vermiş burada. Bu bir bilimsel gösterim sorusu. Aşağıda bir bilgisayarın yön tuşları ve bu tuşların işlevleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Yukarı ok burada 10'un üzerindeki kuvvet bir arttırır demek istiyor. Aşağı ok 10'un üzerindeki kuvvet bir azaltır diyor burada. Virgülü bir basamak sağa kaydır diyor. Sağ tarafa ok olursa, sol tarafa ok olursa da virgülü bir basamak sola kaydır. Şimdi benim size tavsiyem böyle sorularda tamam bu tablodan belki tam olarak bir şey anlamayabilirsiniz ama örneğe güzel bakmanız. 4 tam binde 237 çarpı 10 üzeri 9 sayısını 423 tam 10'da 7 çarpı 10 üzeri 7 şeklinde yazabilmek için ne yapacağız burada? Şöyle bakarsak arkadaşlar sayımız 4 tamdan 423'e çıkacak. Sayımız büyüyecek. 2 basamak büyüyecek. 2 basamak büyüyecekse kuvvet 2 basamak azalacak. Yani 2 basamak sağa kayacak, burada gösterdi virgül. Bir basamak sağa kaydığında bir ok olacak. 2 basamak olduğunda 2 ok olacak. Ve 10 üzeri 9 kuvvetimizde 9. olan kuvvetimizde 2 basamak aşağı inecek ve 7 olacak. Bu şekilde gösterecek. Şimdi bu kurala göre 0 tam 10 binde 58 çarpı 10 üzeri eksi 12 sayısını bilimsel gösterimle yazmak için basılacak tuşlar aşağıdakilerden hangisidir diye söylüyor bize. Şimdi bilimsel gösterimde bize burada verdiği birden büyük 10'dan küçük 1 ile 10 arasında bir sayı olacak. Yani bilimsel gösterimiz 5,8 olacak. Yani kaç basamak? 1, 2, 3. 3 basamak sağa giden burada bu var. Şimdi bakalım, aslında cevap direkt Ceyhan ama şuna devam edelim. 5,8 çarpı 10 üzeri dedik. 3 basamak sağa gittiği zaman bu sayımız 0 tamdan 5 tama çıkacak. Sayımız büyüyecek. O zaman kuvvetimiz küçülecek. Eksi 12'den ne olacak? Eksi 15 olacak. 3 basamak küçülmüş olacak. O zaman cevabımız da 3 ok küçülecek. Bir basamak küçülmesi kuvvetin ne olacak? Kuvvetin bir azaltılması 1 oktu. 3 ok olması gerekir ki 3 basamak küçülür. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar.